Diziyorum heceleri. Yakamoza benzer yüreğimi atıyorum ateşe. Ve yakmıyor ateş. Çıkmıyor güneş kapıdan çıkıyorum. Sensiz yine ben yürüyorum karanlığa doğru. Bugün de sensiz geçiriyorum. Na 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 na. Bana biraz alkol gerekiyordu. Sana yine bana geri gel diyorum. Kapıda güneş bunu sevmiyorum. Bugün yıldızlara sordum. Seni vazgeçmişler. Yollara düşmüş, beni affetmediğini görmüşler. Hayat boşluklara kaldı. Bana yokluklar inandı. Sardım seni çoktu. Yeni dostluklara kandım. Yürüyorum karanlığa doğru. Bilmiyorum yolu. Kaçırma benden bakışlarını. Gözlerin gösterir ufkumu. Yürüyorum karanlığa doğru. Kaybettim ruhumu. Kaçırma benden bakışlarını. Gözlerin gösterir ufkumu. Bomboş ya bak yine gecem. Her şey tam altı hece. Ah bir görsem seni, gelip öpsem yüreğinin en derininden. Dizinin dibinde bir dizi okusam. Sevda sözlerini cemalden en güzelinden. Gamzeni gömsem saklasın herkesten. Geceleri diziyorum heceleri. Yakamoza benzer yüreğime atıyorum ateşi ve yakmıyor ateş. Çıkmıyor güneş. Kapıdan çıkıyorum sensiz yine ben. Bugün de sensiz geçiriyorum. Ne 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 ne. Bana biraz alkol gerekiyordu. Ya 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 ya. Sana yine bana geri gel diyorum. Ne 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 ne. Kapıda güneş bunu sevmiyorum. Ya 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 ya. Bugün yıldızlara sordum. Seni vazgeçmişler, yollara düşmüş. Beni affetmediğini görmüşler. Hayat boşluklara kaldı. Bana yokluklar inandı. Sardım seni çoktu.